Kelime manasından inkiyat yani boyun eğmektir. Yani liküllin cealne minküm şirate ve minhace, sizden her biriniz için bir şeriat, bir açık yol kılmıştık. Yani şunu bak, şeriat kelimesi Kur'an'da geçiyor ha. Ayettir bu Câsiye suresinde. Mevla şeriat diyor, şeriat. Şeriat neymiş? İslamiyet, din, şeriat, Müslüman hepsi aynı cemaat-i Müslüman. Bir kalıp bu ya. Bir insan şunu diyemez. Hocam ben Müslümanım elhamdülillah, ben şeriatçı değilim diyor. Bu Müslüman olur mu ya? Bu ne demek? Ben şeriatçı değilim demek. Ben Allah'ın kanunu. Yani şu Kur'an-ı Azimüşşan'ın cemaat-i Müslüman'ın içindeki ayetlerin 6666 ayetin hiçbirini ben kabul etmiyorum demek. Kur'an-ı Kerim'in bir harfi inkar edemezsin. Bir harfi ya. Bu Kur'an-ı Kerim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem indirmiş. Hatem'in Nebiyyün son peygamber. Bir de bütün hükümler kıyamete kadar açıklanmış. Artık yok. Yani Kur'an-ı Kerim'in güncellemesi olmaz cemaat-i Müslümin. Güncelleme olur mu Kur'an-ı Kerim'de? Ya günün fıkhi mesela güncelle ama Kur'an'ın güncellemesi asla olmaz. Her şey belli kıyamete kadar. Şimdi değil mi bak mesela 2 hafta önce bir hafız hocamız geldi buraya. Geçen haftaydı Allah alem. Nasıl bir sesi var, böyle bir okuyuşu var ki hakikaten böyle Arap makamı gibi duvarları çatlatır. Böyle çok şeyler var. Hocalarımız, hafızlarımız var. Yani okuyup kari diyoruz. Okuyucular var. Sesleri güzel okuyucular var. Öyle okuyor ki cemaat ağlıyor. Bak anlamı belki bilmiyor ama hepimiz hakikaten duygulanıyoruz böyle değil mi? Ya böyle yani yüreklerimiz titriyor böyle tabiri caizse, kalplerimiz titriyor. Öyle bir okuş var ki ondan sonra hüngür hüngür cemaat de alıyor. Aşağıda Hacı abi alıyor. Peki Hacı abiyi açıyor mu Kur'an-ı Kerim'den? Diyorsun ki burada bak Hacı abi Kur'an-ı Kerim'de ayetler var, hükümler var. Ne var? Kadın, erkek aynı yerde oturamaz. Perde ayeti var. Diyoruz ki faizin hükmü böyledir diyoruz. Diğer hükümlere abdestin fark her şeyi söylüyoruz. Hoca diyor onlar diyor olmaz şimdi diyor. Ya az önce ağlıyordun sen Kur'an-ı Kerim okunurken. Ne oldu? Az önce Kur'an-ı Kerim okurken ağlıyordu ama Kur'an-ı Kerim manasını söylediğin